Altıncı sorumuz aşağıdaki tabloda akraba evliliğinde otozomal çekinik gende taşınan genetik hastalık riski verilmiştir. Bununla ilgili yapılan açıklama hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Taşıyıcı baba yazalım. Taşıyıcı büyük A küçük A. Burada otozomal olarak vermiş. Burada büyük A küçük A diyebiliriz. Hastalıklı demiş. O zaman burası küçük A küçük A diyorum. Bunlar büyük A küçük A, büyük A küçük A. Burası da büyük A büyük A olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Kalıtsal hastalıkta genelde çekinik gende taşınıyor. Evet, genelde çekinik gende taşınır. Doğrudur. Akraba evliliklerinde hastalığa neden olan allellerin yan yana gelme olasılığı artar. Evet, akraba evliliklerinin büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A'nın gelme ihtimali yüksektir. Akraba olmasaydı, büyük A küçük A olsaydı, diğeri de büyük A büyük A oldu diyelim. Burada küçük A'nın küçük A'nın gelme ihtimali yok. E, dolayısıyla akraba evliliğinde o zaman sakat çocuk çıkma ihtimali, hasta olma ihtimali yükseliyor. İhtimali artırıyor. Ama bütün akrabalarda sakat çocuk olacak diye bir şart yok. Onu da hatırlamış olalım. Taşıyıcı anne ve babanın çocuklarına mutlaka hastalık geni e, rastlanır demiş. E, bunu da şöyle ifade edebiliriz. Taşıyıcı anne babanın çocuklarına bakalım şimdi. Mutlaka hastalık genine rastlanır ifadesi kullanıyor. Bakıyoruz, şurası büyük A büyük A. Hastalık geni yok ki burada. Tamam, bunlar da olabilir. Sıkıntı yok. Ama bütün çocuklar dediğimiz zaman mutlaka demiş. Olmaz. Onun için işaretledim. Çocuklardaki homozigot heterozigot yüzdesi birbirine eşittir. Hemen bakalım. Şu küçük A küçük A büyük A büyük A dörtte iki. E, heterozigotlarda yine iki tane. Evet, eşit. Homozigot ve heterozigotlar bir bölü iki bir bölü iki canlılar içerisinde, oğul canlılar içerisinde. Evet diyorum. Çocukların üç bölü dördü hastalık belirtisi göstermez. Hemen bakalım. Şunlar hastalık belirtisi göstermiyor. Hastalık belirtisi gösteren zaten e, bu kişiler. E, bu da doğru. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır.